Evet gençler, Malazgirt Savaşı'yla devam ediyoruz. Tarihimizin en önemli savaşlarından biri. Tarihimizin altın sayfalarından biri, dönüm noktalarından biri. Anadolu'yu bize vatan yapan savaş değil mi? Ne desek azdır onun için ya Malazgirt ve oradaki kahramanlar. Saygı ve rahmetle yad ediyoruz canlarım. Şimdi başlıyoruz. Evet, Malazgirt Savaşı 26 Ağustos 1071 Cuma günü saat 2'yi 4 geçe canım. Tamam mı? Mübarek günde Cuma namazını müteakiben yapılmış bir mübarek savaş. Evet, Büyük Selçuklu Devleti ile Doğu Roma İmparatorluğu arasında yaşanmış bir savaş. Bizans yani arasında. Evet, Doğu Roma baskısı altındaki Ermeniler, Gürcüler, Rumlar ve Araplar Türkleri kurtarıcı olarak görüyorlarmış. Çünkü Doğu Roma'nın zulmünden anca bizi Türkler kurtarır diyorlarmış. Her zaman ya biliyorsunuz beklenen bir milletiz biz. Yine o dönemde de bekleniyormuşuz Anadolu'da. Evet, gelseler de bizi kurtarsalar diyorlarmış ki Sultan Alparslan geliyor doğudan. Bekleyin geliyor. Bekleyin la geliyorum diyor. Ve Sultan Alparslan arkadaşlar Anadolu'nun giriş kapısı. Böyle anahtarı, girişi. Nereyi? Ani Kalesi'ni değil mi? Evet. Ani Kalesi'ni nerededir bugün? Kars'ta değil mi? Ama eski Kars Kalesi diyebilirsiniz belki, yoksa Kars şehriyle aynı değil. Evet, Ani ve Kars kalelerini, ki Ani burada en önemli, en önemli kale. Hristiyanlığın doğuda fethedilemez dedikleri kalesi. Evet, ama Sultan Alparslan için mümkün, çok mümkün. Evet, fethedilmiş ve Abbas halifesi ona hangi ünvanı vermiştir? Ebul Feth. Ne demek? Ebul Feth yani fethin babası. Değil mi gençler? Evet, Sultan Alparslan'a verilen ünvan Ebul Feth'tir. Ani fethinden sonra fethin babası ünvanını almış canlarım. Şimdi bir, Ermeni, Gürcü, Rum, Araplar Türkleri kurtarıcı olarak görüyor. İki, Ani fethedildi. Hristiyan dünyasında ve Doğu Roma'da büyük yankı uyandırdı. Flash, flash, flash değil mi? Haberler olarak sunuluyor. Değil mi? Sosyal medya yıkılıyor. Türkler geliyor doğudan filan diye. Ve o arada Ani'yi fethetmesi, Anadolu'ya akınları daha da sıklaştırması üzerine Sultan Alparslan'ı durdurmak istiyor Doğu Roma İmparatoru. Kim o? Doğu Roma İmparatoru kim? Evet, Romen Diyojen, değil mi? Genç ve hırslı bir imparator. İmparatoriçe ile evlendikten sonra imparator olan Romen Diyojen Selçuklular üzerine sefere çıktı. Evet, doğuya doğru hızla 150 bin kişilik ordusuyla harekete geçti. Tabii o arada Şii Fatımiler üzerine Mısır'a doğru harekete geçen Halep'te bulunan Sultan Alparslan dıt dıt mesaj geldi abi.
Mesaj geldi. Hem de çok acil yazıyor üstünde mesajın. Ne yazıyor? Evet. Romen Diyojen ve ordusu hızla doğuya doğru gidiyor. Selçuklular Anadolu'dan atmak için haberini aldı. Hemen seferini yarıda bırakıp Halep'ten doğuya doğru o ordunun, Roma ordusunun önüne çıkıp o orduyu durdurmak için harekete geçti Sultan Alparslan. Evet. Ve Sultan Alparslan sevgili canlarım ne yaptı? Doğuya doğru harekete geçti. Savaşın günü olarak da Cuma gününü seçti. Cuma mübarek gün. Minberlerde Müslümanların zaferi için dua edilirken biz Malazgirt'te zafer kazanacağız diyor. O günün maneviyatı, morali ve motivasyonuyla zafer kazanacağız diyor. O günü seçmiştir. Ve nerede? Malazgirt yakınlarındaki Rahve Ovası'nda. Tamam mı? Rahve Ovası gençler. Malazgirt zaferinin yaşandığı, savaşın yaşandığı ovanın adı Malazgirt Ovası değil aslında tam olarak. Rahve Ovası'dır o dönemin, o ismin tarihteki karşılığı. Evet, Sultan Alparslan tabii iki ordu karşı karşıya geldi abi. Bu Rahve Ovası'nda. Sultan Alparslan tabii buraya gelirken ordusundaki yaya birlikleri terhis etti. Hadi evladım siz vatan, annenizin, babanızın, çocuklarınızın yanına gidin dedi. Allah Allah, nasıl oluyor ya? Bir komutan savaşa giderken askerlerini azaltır mı? Evet, Sultan Alparslan azaltıyor gençler. Neden azaltmıştır? Çünkü bu savaşta yayalara ihtiyaç yok Sultan Alparslan'ın. Çünkü bu savaşta Sultan Alparslan'ın uygulamak istediği bir taktik var. Nedir o taktik gençler? Evet, nedir o taktik? Evet Alparslan sen söyle canım. He, oradan dinlemede değil. Koskoca atan Alparslan'ı dinliyorsun değil mi? Evet, onu anlatıyoruz çünkü. Evet, neymiş? Hangi taktik? Turan taktiği uygulamak istiyor. Turan taktiği için ordumuzun tamamının süvari yani atlı olması gerekiyor. Sevgili gençler. Böyle olunca da ne yapıyorsunuz? Sultan Alparslan iki ordu karşı karşıya gelince Romen Diyojen'den ne yaptı? Evet, Cuma gününü seçmişti. Romen Diyojen'den barış istedi. Gel barışak, savaşmayak filan dedi. Ama Romen Diyojen öyle bir kibirliydi ki Sultan Alparslan'ın elçisine ne dedi biliyor musunuz gençler? Biz İsfahan'da kışlayacağız. Atlarımız Hemedan'da yaylayacak. Ne demek oluyor? Biz diyor sizi Anadolu'dan atmakla kalmayacağız. Başkentiniz İsfahan alacağız. Yazlık başkentiniz Hemedan'da da atlarımız yaylayacak. Vay arkadaş, vay vay vay. Kibre bak, kibre. Kibir felakettir ya.
Tabi Sultan Alparslan'ın elçisi de cevabı yapıştırmış şıp diye. Evet, çünkü elçiler hazır cevaptır biliyorsunuz. Nedir cevabı? Vallahi demiş, atlarınızın Hemedan'da yaylayacağını ben de biliyorum da sizi bilmem demiş. Evet, ne demek? Atlarınız ganimetimiz olacak da sizin sonunuzu merak ediyorum diyecek. Evet, süper cevap. Tabi barış umutları böylece suya düştü. Olmadı. Yani zaten şu demek, Türk devlet geleneğinin bir gereğidir barış teklif etmek. Yani barış teklif ettim, kabul etmedi, ben de dövdüm. Aslında savaşı meşru kılmak için yapılmıştır gençler. Ve Sultan Alparslan'ın gençler Cuma gününü seçmesi, etkileyici bir konuşma yapması. Vallahi bir konuşma yapmış var ya. Yani ben kitaptan okudum tabii, orada yoktum o gün. Ve ne diyor biliyor musunuz? Burada emreden komutan, emredilen asker yoktur. Beyaz giymiş, kefen giymiş, kefen. Evet, kefenimizi giydik de geldik diyor ya. Ha işte öyle. Ve diyor ki emreden komutan, emredilen asker yoktur. Hepimiz askeriz. Savaşmak istemeyenler serbesttir, gidebilir diyor. Hanımının çocuklarının yanına dönebilir savaşmak istemeyenler. Ama ben benimle kalanlarla savaşacağım diyor. Şunu da unutmayın. Bir gün zafer kazanırsak tarih bizden kahramanlar olarak bahsedecektir. Vay arkadaş, biz ondan bugün kahraman olarak bahsediyoruz. Allah ondan razı olsun. Evet, o günü belirlemesi, etkileyici konuşması ki zaten bu konuşmanın ardından bizim askerlerin savaş meydanından gitmesi mümkün değil, ölümüne savaşırlar vallahi. Biz biliyorsunuz elhamdülillah o anlamda duygusal bir milletiz yani. Evet. Ve Roma ordusundaki Uz ve Peçenek Türklerinin bizim tarafımıza, Selçuklu saflarına geçmesi ve Sultan Alparslan'ın bir de savaş taktiği uygulamasıydı. Neydi onun adı? Turan taktiği, değil mi? Evet, Turan. Ya da onun diğer ismi neymiş? MEP kitabında geçtiği haliyle evet, Bozkır Kapanı şeklinde ya da Turan taktiği. İslami dönemdeki ismi Hilal taktiği şeklinde Sultan Alparslan bu taktikle ne yaptı gençler? Zafer kazandı. Evet ve Roma'yı yendi. Doğu Roma'yı yenilgiye uğrattı. Sonuçlar nelerdir canım? Bakalım sonuçlarına. Yenilen o kibirli imparator Romen Diyojen esir edildi. Ne oldu? Kibrin sonu felakettir demedik mi kardeşim? Dedik işte, Allah Allah. Aha da bak esir düştün işte. Sultan Alparslan'ın huzuruna getirildi. Sultan Alparslan onu bir sultan gibi karşıladı. Bak bak bak, bizimkiler çok iyi niyetli insanlar işte. Ya hakkaniyetli insanlar, insan yerine koyuyoruz. Ve onunla bir anlaşma imzalanıp serbest bırakıldı ama imparator Bizans'a gittiğinde aynı güler yüzü göremedi. Orada öldürdüler onu. Evet, Türklere Anadolu kapıları iyice açıldı. Çünkü Türkler kapıyı kırdı.
Tamam mı? Anadolu artık Türkiye diye anılmaya başlayacak. Yavaş yavaş buna zemin hazırlanıyor. Evet, Anadolu'nun Türkiye oluş hikayesi başladı abi. Tamam mı? Evet ve Sultan Alparslan'a Abbas halifesi bir daha ünvan verdi. O da maşallah herkese ünvan veriyor ha. Evet, aniden sonra Ebu'l Feth demişti. Şimdi de dedi ki İslam ülkelerinin sultanı sensin. Başka kim olacak dedi. Evet ve tabi Bizans Türkleri durduramadı tek başına. Bunu görünce Doğu Roma ne yaptı? Avrupa'dan yardım istedi. Avrupalılar evet Ani'nin fethedilmesine de tepki olarak zaten evet Haçlı seferlerine neden oldu gençler, Malazgirt Savaşı. Evet. Ve Anadolu'da Sultan Alparslan dedi ki Anadolu'yu fethedin. Komutanlarını dedi vallahi. Evet, fethedin. Fethettiğiniz yer kılıç hakkıdır. Ne demek? Sizindir yani. Ne diyordu bu uygulamaya? Fethedilen yerler fethedenin malıdır. Kılıç hakkı dediğimiz uygulama bu. Evet, ne oluyor böylece? Fethettiği yerde kendi beyliğini kuruyor. Toprak kendinin çünkü. Ve Sultan Alparslan'ın izniyle o Büyük Selçuklu topraklarında ne oldu? Beylikler doğdu. Evet. Hem Anadolu'nun fethi hızlandı hem de Türk beylikleri doğdu. İlk Türk beylikleri kuruldu sevgili gençler. Evet kardeş. Önemlileri bunlar. Daha birkaç tane daha var da önemlileri bunlar. Yeter. Kitabımızda bunlar geçiyor. Evet. Saltuklular. Ebul Kasım Saltuk tarafından nerede kuruldu? Dadaş diyarına selamlar. Neresi o Dadaş diyarı? Ha, Erzurum. Erzurumlular öyle diyor. Evet. Erzurum'a selamlar. Erzurum'da kuruldu sevgili gençler Saltuk Bey tarafından ve Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Bak, Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği. Tamam mı canım? Ermeni ve Gürcülerle savaştı. Ve Erzincan'daki Mama Hatun Külliyesi. Bu Anadolu'daki önemli külliyelerden bir tanesidir ki Saltuklara aittir. Aynı zamanda Emir Saltuk Kümbeti ya da Erzurum'daki üç kümbetler dediğimiz kümbetler de yine Saltuklara ait önemli eserlerdendir canlarım. Evet, Mengücekler ise Mengücek Gazi tarafından nerede kuruldu? Can Erzincan'da. Evet, Erzincan. Erzincan'a selamlar. Evet, Can Erzincan'a. Gürcü ve Rumlarla mücadele ettiler. Anadolu'daki ilk külliye Divri Ulu Cami Külliyesi de onlara aittir ki UNESCO'nun Dünya Mirası, evet, listesinde yer alır. Dünya Mirası listesinde yer alır Divri Ulu Cami. Muhteşem süslemeleri, taç kapısıyla çok önemli bir eser sevgili gençler. Evet, Danişmentler ise bu beyliklerin en güçlüsüdür. Evet, en güçlüsüdür. Ve Danişment Gazi tarafından Yiğidolar civarında değil mi? Yiğidoların memleketi Sivas civarında kurulmuş bir beyliktir. Beyliklerimizin en güçlüsüdür. Haçlılarla savaşıp Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşmasında büyük emekleri olan bir beyliktir. Anadolu'daki ilk medrese onlara aittir. Hangisi? Tokat, Niksar'daki Yağbasan Medresesi. Tokat'a ve Niksar'a selamlar. Evet, oradaki Yağbasan Medresesi Anadolu'daki ilk medresedir sevgili gençler. Artuklular. Evet, Artuklular. Kurucusu Artuk Bey. Biliyoruz. Nerede kuruldu? Mardin. Mardin merkez olarak kuruldu. Daha sonra Harput ve Hasankeyf kolları da ortaya çıktı. Mardin, Hasankeyf, Harput. 3 tane kola ayrıldı canlarım. Evet, ilk Türk beyliklerinin, bak bak, ilk Türk beyliklerinin en uzun ömürlü olanıdır. Artuklular. Dünyanın en büyük kemer açıklığına sahip taş köprüsü. Nerede? Malabadi Köprüsü diyordu ya. Evet, burada başladı, bitti bu yiğidin öyküsü. Murat Göğebakan rahmetli. Evet sevgili gençler. Malabadi Köprüsü. Evet, Malabadi Köprüsü sevgili canlarım, işte dünyanın en geniş kemer açıklığına sahip taş köprüsüdür canım. Evet, nerededir? Diyarbakır, Silvan. Diyarbakır'a ve Silvan'a selamlar buradan. Evet, Silvan Çayı üzerindedir. Batman Çayı ya, Silvan Çayı değil. Evet, Çaka Beyliği ise sevgili gençler. Ha, bu arada Artuklarla ilgili bir şey söyleyeyim. O robotik ilminin kurucusu var ya, El Cezeri. Artuklar döneminde yaşamıştır. El Cezeri çok önemli bir alimdir. İleride bahsedeceğiz. Evet, Çaka Bey. Çaka Bey tarafından nerede kurulmuştur? İzmir'de. İzmir'e selamlar. Evet, o dağlarında çiçek açan İzmir'e çok çok selamlar bizden sevgili gençler. Evet, ilk Türk denizcisi Çaka Bey'dir. Denizci. Denizci beyliktir. Bu beyliğin kuruluş tarihi Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak bilinir canlarım. Doğu Roma ile yani Bizans'la savaşmıştır Çaka Beyliği sevgili gençler. Evet, Malazgirt, Anadolu'yu bize vatan yapan zafer. Ve onun getirdiği kazanımlar. Anadolu kapılarının açılması, Türklerin kapıyı kırması ve Haç seferlerine sebep olması ve Anadolu'da ilk Türk beylikleriyle Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşması. Bu beyliklerin genel özelliklerine baktığımızda sevgili canlarım, Doğu, Orta ve Doğu Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşmasını sağladılar. Türk kültürünün Anadolu'da yayılmasını sağladılar. Haçlılarla mücadele ettiler ve Anadolu'nun Türk ve İslam beldesi olmasını sağlayan önemli kuvvetlerdir Anadolu'daki ilk beylikler sevgili gençler. Bu kadar.